Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şu anki tipimi çok takmayın. Çünkü siz beni en son gördüğünüz zamandan bu yana benim stresim de biraz daha arttığı için her yerimde sivilce çıktı. Onun için pek takmayın. Şu anda yeni uyandım. 10 dakika falan oldu. Şu anda saat 7. Bu arada ne yaptığımı anlatayım. Ben bayağıdır video çekmiyordum. Çünkü ne çekeceğimi bilemiyordum açıkçası. Bir de pek vaktim olmuyordu. Fakat bugün dolu dolu bir gün olacak. Onun için çekeyim dedim. Şimdi ne yapacağım? Normalde hafta içleri ben saat 7'de hazırlanmaya kalkıyorum. Fakat artık sabah erken kalkıp Türkçe denemesi çözdüğüm için bir saat erken kalkıyorum. Yani 6'da kalkıyorum hafta içleri. Fakat bugün okul 9'da başlıyor. Yani hazırlanmak için normalde 8'de falan kalkıyorum. Onun için bugün 7'de kalktım. O şekilde şimdi Türkçe denemesini çözeceğim. Şu anda elimdeki tek Türkçe denemesi bu olduğu için bundan çözüyorum. Şimdi hemen bunu çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi testi bitirdim. 34 doğru 6 yanlış geldi. Yani ben daha yüksek bekliyordum. Yani 3-4 yanlış falan bekliyordum ama olsun yani. Yine de 45 dakikada çözdüm. Ona göre iyi gibi. Şimdi yine klasik her zamanki gibi makyaj yapmaya vaktim yetişmedi. Onun için yine makyaj malzemelerimi yanıma alacağım. Sadece yanıma alamayacaklarımı şimdi yapacağım. Yani mesela şu Charlotte'ın fondöteni. Aslında fondöten değilmiş bu arada. Rengi baz gibi bir şeymiş. Normalde fondöten sürmüyorum okula. Sadece cumartesileri sürüyorum. Onda da sonra başka bir yere gideceksin falan sürüyorum. Onda Sephora'nın şu fırçasıyla uyguluyorum. 2 saniyede süngerle dağıtıyorum eğer fırça izi kaldıysa diye. Ve çıkalım. Tekrardan merhaba. Şimdi okuldayım. Öyle hafta sonları 5 dersimiz var. Buradan çıkışta babam alacak. Bir şeyler atıştırmaya gideriz. Öyle. Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Saat şu anda 6. Ben eve geldim. Ne yaptığımı söyleyeyim çünkü pek çekemedim. Ders bittikten sonra okulda yani oradan babamla bir yere yemek yemeye geçtik. Orada ben yemek yedikten sonra dershaneye geçtim. Özel derse girdim. Şimdi özel dersten geldim eve. Dersim biteli bir saat oldu da anca geldim yani. Şimdi Getir'den gereken Malzemeleri sipariş ettim. Biraz pahalı tuttu. Yaklaşık 1000 lira. Arkadaşlar artık her şey çok pahalı. Gerçekten. Ama sağ olsun %25 indirim yaptılar. Bugün bir değil, iki değil, 3 farklı çeşit cookie yapıyoruz arkadaşlar. Yılbaşına özel. Normalde bunu yılbaşı gecesi yapacaktım. Yani 30'u 31'i falan. Fakat arkadaşlarıma verebilmek için 3-4 gün erkenden yapıyorum. Bugün 27'si ya da 28'i falan öyle bir şey olması lazım. Malzemeleri sipariş ettim ve 3-4 gün sonra yeni yıla girecek olmamıza rağmen biz ağacı hala kurmadık. Üşengeçlikten. Ve şimdi kuracağız. Kurarken de hızlı çekime alacağım. Bu öyle çok festive, böyle yılbaşımsı bir vlog. Geçen seneki yılbaşı vlogumu bayağı <laughs> seviyorum yani arada izliyorum. Bu o kadar festive bir vlog olmayacak ama belki akşam bizim burada bir tane park var. O parkı böyle süslemişler. Buz pisti falan koymuşlar arkadaşlar. Yağmur yağıyor şu an. O dinerse ve arkadaşımı ikna edebilirsem de ikna ettim de. O dedi ki sen kayarsın ben seni izlerim. Öyle bir şey yok. Ben kayarsam sen de kayacaksın dedim. İkna edebilirsem ikimiz kayacağız. Sonra böyle pazar yerleri falan kurmuşlar. Böyle küçük küçük şeyler satıyorlar. Oraya falan gideceğiz. Onun için bugün için çok heyecanlıyım. Çok dolu dolu bir vlog olacak arkadaşlar. Ağacımız bu şekilde. Süsleri aşağıda. Bayağı bir süs var. Yani geçen sene çok fazla almışız. Şimdi bunları tek tek buna süsleyeceğim. Zaten anca süsleyene kadar gelir diye düşünüyorum. Malzemeler normalde arkası ama yağmur falan yağıyor. Böyle maksimum bir yarım saate gelir diye düşünüyorum. O sırada bunları asacağım. Şimdi ağacı bitirdim ve bu şekilde oldu. Bu şekilde. Bence çok tatlı oldu. Özellikle şu çok güzel. Bir de şu ayıcıkla bu at. Şimdi bir de ışığını açıp göstereyim. Işığı da açık bu şekilde. Ve evdeki ışıklar da kapalı olunca yani bence çok güzel oldu. Evet arkadaşlar merhaba. Saat şu anda 7. Görebildiğiniz gibi üstümü değiştirdim. Pijamalarıma girdim. 2 saat içinde dışarı çıkacağım ve 2 saat içinde 3 tane cookie de hazırlayıp paketleyip birkaç tanesini arkadaşıma vereceğim çünkü ve yani biraz fazla vereceğim ailesiyle yesin diye. Onları hazırlayacağım. Onun için çok hızlı yapmak Yeter artık. Çok hızlı yapmam lazım. İlk olarak Red Velvet'ten başlayacağım. Çünkü Red Velvet benim artık imzalı tarifim diyeyim. Onun için nasıl yapmam gerektiğini falan biliyorum ve yapınca da böyle kısa bir süreliğine buzdolabında bekletmek gerekiyor. O buzdolabında beklerken ise başkalarını yaparım. Zaten sıkıntı olan hazırlamak değil, bence pişirmek olacak. Çünkü pişirme süresi bazen uzun oluyor. Ama 10-15 dakika ama hepsini birleştirince bir yarım saat 40 dakikayı o da bulur. Onun için hızlı hızlı hemen yapıyorum. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Red Velvet'i hazırladım. Bunu buzdolabına koyacağım. O sırada yüksek ihtimalle brownie cookie yapacağım. Bu arada ben galiba bu brownie cookie yaparken unuttum bayağı çekmeyi. Ama şimdi bunu karıştırırken ne yaptığımı anlatayım. İlk olarak yumurta ve şekerleri karıştırdım. Ondan sonra içine tereyağı ve erimiş çikolatalı karışımı ekledim. Şimdi ise un, kakao, kahve ve tuz karışımını spatula ile karıştırıyorum. İçine kahve tozu ekledim bayağı. Yani biraz garip gelebilir ama tadını daha da yoğunlaştıracak ve çok güzel kahve kokuyor şu anda. Şimdi hazırladım. 9 tanesi orada. Yani ikinci tepsinin çıkacağını bilseydim bu kadar dip dibe koymazdım. Bunlar kesinlikle <laughs> birleşecek. Neyse, inşallah sonra bardakla ayırabilirim. Bir tanesi fırında, geri kalanları burada. Şimdi ise Red Velvet'ın iç harcını hazırlayacağım ve onları top haline getireceğim. Şu an arkadaşımın evine geldim. Kurabiyeleri ona bırakacağım. Bir tanesini yapamadım, yetişmedi ama burada patenlerim var. Kaymaya pek ikna edebileceğimi düşünmüyorum ama içime de o kadar kalın giyindim ki tüylü tüylü. Çok terledim. Şimdi sıcak çikolata aldık. Kaymaya geldim. Ama patenlerim bile niye alırdı bilmiyorum. Şimdi sıcak çikolata aldık. Kaymaya geldik ama kapalı. Saat 10'da falan kapatıyorlarmış ve biz 10'da geldik. Onun için kayamadım. Ama olsun, şimdi pistin orada oturuyoruz. Sıcak çikolata yiyoruz. Hiç sıcak değil bu arada. Kakaolu süt gibi. Yani.
Arkadaşlar şaka mı? Saçıma bakın. Makyajıma bakın. Tam yağmur yağıyor ama. Aa şaka, bütün makyajım akmış. Aa, saçımın hali. Arkadaşlar merhaba. Ne? Arkadaşlar merhaba. Ne dedim daha demin, gerçekten şok oldum. Şimdi bir araya giriyorum. Yani araya değil aslında sona girmiş oluyorum ama bugün pazar günü, yani bu videoyu çektikten bir sonraki gün ve ben dün dışarı çıkacağım için cookie'leri yetiştiremediğimi söylemiştim. Yani bir tanesini. Ve onu şimdi yaptım ve size göstermek istiyorum. Bence çok tatlı oldu. Şu şekilde biraz çirkin olanların üstüne şu topçuklardan koydum. Bir tepsi bu, diğer tepsi ise bu. Hamuru pekmezli, tarçınlı falan böyle zencefilli bir hamuru var. Üstüne ise böyle pudra şekerli, pınar beyazlı bir tane frosting hazırladım. Şu anda tadamayacağım çünkü yine arkadaşımla dışarı çıkacağım. Ama böyle bunu da bir size göstermek istedim. Tekrardan merhaba. Bugün şu anda 13 Ocak. Evet, şaka gibi. Ben bu videoyu çektim ve editlemeye uzun bir süre çok üşendim. Onun için atmadım ve bugüne kadar kaldı. Normalde benim bunu böyle 1 Ocak olmadan atmam lazım ya da 1 Ocak'ta falan atmam lazımdı ama editlemeye üşendim yani. Onun için şimdi atacağım. Hemen editleyip atıyorum. O şekilde yani neden bu kadar geç bir sürede atıldığını merak edersiniz diye araya girmek istedim. Bu arada bugün de niye okulda değilsin derseniz diye erken çıktım <laughs> okuldan. Öyle bir nedeni yok yani. O şekilde çıkışta yapmamışım, onun için şimdi yapayım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Başka ne tarz videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ve biliyorum yazın olduğu kadar aktif değilim ama elimden geldiğince yine video çekmeye çalışıyorum. Malum sınav senesi. O şekilde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öptüm.